Rechts abbiegen.
Günaydın. Şimdi çekeyim seni.
Sabah beş buçuk çıktık yola.
<laughs> Bakalım.
Gidiyoruz yine Türkiye'ye. Hava on beş hatta on dört buçuk derece. Akümüz yüzde doksan ikide. Menzil beş yüz otuz iki gösteriyor ama tabii o kadar gitmez. Güneş doğuyor.
Şurayı da Oh, süper doğdu.
Oh, güneş de mis gibi.
Jetzt rechts abbiegen.
<laughs> Süper doğuyor.
İlk hedefimiz Macaristan. Oradan Sırbistan. Oradan Bulgaristan, Türkiye. Standart yani ikinci yol. Bu kadar.
Bu kadar. Hadi iyi yolculuklar.
Güneşe bak.
Süper. <laughs>
Oo, iyi göz alıyor ha.
Evet.
Oo. Buzdolabımız çalışıyor merak edenlere. Niye bu ses? Nereden geliyor bu ses diye soranlara.
Nereden geliyor? <laughs> Dolaptan geliyor.
Sese bak ya.
<laughs> O acayip bir sis var.
Oo. Acayip bir ses var burada.
Bulut düşmüş gibi.
Evet, gitti. Sadece orada varmış ya. Ha bir de aşağıda var bak, görüyor musun?
Evet. Çok enteresan.
Neyse.
Küçük küçük. Bir de şey olmuş. Kırağı olmuş hepsi. Bitkilerin üstü.
Aynen.
Gece soğukmuş. Bak orada da var. Orayı da çekeyim ya.
Buralar böyle geceleri serin oluyor.
Şurayı da birazcık çekeyim şu bulutu.
Şunun görünüşüne bak. Ne acayip.
<laughs>
Çok değişik.
Bulut düşmüş gibi.
Aynen.
<laughs> Aa, şu anda Avusturya'dayız.
yetmiş dokuz kuruş.
İlk kez şarj alacağız.
Ne biçim pahalı ya?
Ee, pahalı mıymış?
Evet. yetmiş dokuz kuruş diyor. Bakayım bu çalışacak mı?
Şöyle bir şöyle bir A V M'nin parkına getirdi bize. Takmalıyız önce.
İlk defa bu kart deniyorum. Bu kart sözde bütün Avrupa'da indirimli almanı sağlıyormuş elektriği. Octopus ElectroVerse diye. Doğru mu bilmiyorum.
Hı? Başladı mı vermeye? Ben şuradan geçeyim. Pardon.
Yok da muhabbet ediyor.
Ha, daha muhabbet. Başladı.
Vermeye başladı. yirmi dokuz, otuz altı, kırk dört, elli bir, elli sekiz, altmış altı, bu bayağı çıkıyor.
otuz dakika diyor.
yetmişe kadar çıktı.
O, o yüzde yüz mü yapacak otuz dakikada?
Ay sana zaman veriyor yani. yüzde yüz olması için otuz dakika sürer diyor.
Okey.
Ama biz yüzde yüz yapmayacağız. yüzde seksen yapacağız. Bu da paylaşıyoruz yani şu yan tarafla. Kaç kilowattlık şeyse, iş istasyonsa.
Bu dört yüzlük. Bu dört yüzlük.
Bilmiyorum. dört yüzlük mü?
Evet.
Yok ya.
Vallahi öyle geldik. dört yüzlük diye geldik.
He.
<laughs>
Ama sadece yetmiş kilowatt veriyor. Akü boş olduğu halde.
Ben anlamam. O da da veriyor. Ötekine de veriyor o zaman.
Evet, ona da veriyor.
Şu değil mi? üç yüz elli üç watt dediği de şu.
Volt. Volt yani.
Volt.
Hı hı. Bu araba dört yüz voltluk ya.
Ha. Tamam.
Ha, o dolmuş zaten. Hala alıyor mu ya? elli kilowatt da alıyor ama seksen dörtte dolmuş sayılır yani.
Tamam peki.
Bak doksan altı ile başlamış.
Dur geri geldim.
elliye düşmüş.
<laughs> Ha, onunkini mi?
Görüyor musun?
Evet.
on iki, seksen üç, doksanla bak çıkmış, geri inmiş. Şu anda altmış iki ile veriyor ona.
Bize?
Ha, ortalama. Ha, şu anda elli bir ile. Bize bakalım, bakalım. Bizimkisi bu. Bize şu anda yetmişte böyle. yetmişte sabit kaldı.
Evet ama bizimki çok kaç? on beşte. <laughs>
Evet. Yani dört yüzlükse en az bir iki yüz falan vermesi lazımdı ya. Tamam. iki yüzlük almıyor ama yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş falan alması lazım. Normalde.
kırk beş dakikaya çıktı süre. Okey.
Halbuki kilovatı yükselt. Ama bu yüzde yüz olması için.
Evet, evet.
Biz yüzde yüz yapmıyoruz. yüzde seksende bırakıyoruz. Devam.
Tamam. Avusturya'da artık sınıra çok yakınız. Macaristan sınırına. Ve Ionity şarjda durduk.
Ha?
Geldim.
İhtiyacım var.
Neye ihtiyacım var?
O telefon. <laughs>
Ha, öyle mi? <laughs> E, tamam, önce ben bir çekeyim, ondan sonra sana vereyim. Tamam burada.
Ionity zaten ama direkt ödeyebiliyorsun.
Oo, direkt öde. Olmaz mı?
Daha pahalıdır bence.
Tamam peki. Al sen bunu o zaman. Ama yetmiş dokuz kuruş diyor işte.
Evet.
Hı hı.
Direkt ödersen.
Öbür türlü. E, deminki gibi kazık yemeyelim. <laughs> O kartı okuttum.
Birinci Ionity otuz iki kilowatt veriyordu. Onu hemen durdurduk. Buna geldik. Bu daha modern bir cihaz. Şuradan belli oluyor. Porsche'ninki de böyleydi, hatırlıyor musun?
Evet. Ben şöyle çekeyim. Burada altı tane var. Şöyle altı tane var.
yüz altmış iki kilowatt verdi. Başladı. Şu anda yetmiş ikiye düştü. Buradaki özellik şu. Bunun app'ini indirseniz üç kuruş daha ucuza veriyor elektriği. Eğer app'i yoksa buradan direkt e, bize kartla falan da çekiyor ama bizim bizi, bizi çalışmadı, tanımıyorum dedi. Ben de ama app'i vardı, onun için app'ten yaptım. Ee, önce bir kırk euro çekiyor hesabınızdan önce. Sonra ben abi düşerim diyor sizin diyor aldığınız elektriği. Gerisini veririm diyor. Bunun özelliği de bu. Yani her seferinde bir kırk euro çekiyor. Arkasından hesaplaşıyoruz.
Abi dedi.
Aynen. Abi.
<laughs> Tamam peki. <laughs> Peki. Bizimkisi mama yiyor. <laughs> Tamamdır.
Avusturya otobanında biz böyle kahve içiyoruz işte. Masamızı kuruyoruz.
<laughs> Evet. Masa şurası.
Böyle. Burası bizim masamız.
Şurası masa. <laughs>
Böyle. Kahve içiyoruz. Ne yapacağım? Burası da böyle bir otoban. Dinlenme yeri. Evet. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel. Tabii yorucu, bir de sıcak ama iyi gidiyor. Dayanıyoruz. <laughs> Memlekete gidiyoruz. Onun için dayanıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım dayan. <laughs>
Macaristan'da ilk şarjımız. Şöyle bir alana geldik. Da.
Deneyelim bakalım.
Bizde bunun anahtarı var ama bakalım bu sefer olabilecek mi? Evet.
Bu e, şeyle çalışıyor galiba. Kredi kartı veya da parayla çalışıyor galiba bu. Aslında bunu hiç, bunu hiç reaksiyon göstermiyor.
Ee, ötekinde oluyor mu? Bakalım bir.
Yani bu olmuyor.
Anladım. Tamam peki.
Bunu yeni koymuşlar zaten. Bu yoktu ki.
Dur bir de ötekine bakayım ben. Ötekinde öyle bir imkan var mı? Hmm. Evet, bunda gösteriyor. Şurada. Şurada gösteriyor. Gel bakalım böyle. <laughs> Gel gel. Gel gel gel. Hop. Tamam. Budur. Aldık aldık ama şunlar da takılıydı bizimkisi. Ötekilerden almıştık. Bu.
Ha bu değil ya. Şu değil mi?
Şu taraf.
Şuna alacağız.
Evet.
Önce takıyor muyduk bunu? Unuttum.
Galiba takıyorduk.
Sınırlamayı. Deneyelim bakalım. Bunu nereye tutuyorduk?
Ee, şurada yazıyor da.
Tabii ki Macarca yazıyor. Heh.
Başladı gibi. Ya da en azından tanışmaya başladılar.
Önce bir muhabbet.
Muhabbet.
Sen kimsin, ben kimim? Ne haber, ne ediyorsun falan.
İşte tıkır tıkır başlayınca başlıyor, başladı.
Sonunda bir işe yaradı ya.
Yuhuu!
İlk defa kullandık.
<laughs> Tebrik ediyorum.
İlk defa.
İşte bu. İşte bu. <laughs>
Daha önce app'ten yapıyorduk. Bu firma e, bayağı da uygun yani fiyatları hatırladığım kadarıyla. Şimdi bilmiyorum ne olmuştur da.
Ha. Hadi o zaman. Biz de dolanalım. Şimdi bu bayağı bir sürecek çünkü araba boş.
Evet. Ama çok doldurmamıza da gerek yok ya. Sırbistan'da da alabiliriz. Hem Sırbistan'da ücretsiz alabiliriz. Ben sağa mı gidiyorum?
Olabilir. En sağda olabilir.
Tutsana şunu.
Ha.
Ama o girecek galiba oraya.
Sen gir.
Kaza maza olmasın da.
Oh, oh.
Dedim ben sana. Kaza olabilir yani.
Bu.
Çünkü bu insanlar çok tehlikeli araba kullanıyorlar. Bakmıyorlar sağlarına sollarına.
Ay, ay.
Jetzt rechts abfahren.
Otoban bitti.
In dreihundert Metern haben Sie das Ziel erreicht.
Nerede? iki yüz elli.
O Merkür'e falan geldik. Oo. Çok avcı şeyleri.
Nerede?
Bilmem ne. Dur daha gelmedik. Ne? seksen metre var. Burada bir yerde olması lazım.
Sie haben das Ziel erreicht. Es befindet sich auf der rechten Straßenseite.
Sağ tarafta diyor.
Ha.
Hani?
Bence
Hani?
sağda değil.
Allah Allah.
Belki içeridedir. Bilemedim ben. Niye?
Dönüyorum ben bu doksan dört. Ne işimiz var bizim buralarda? Değil mi?
Evet canım. Bir müzikler çalıyor.
Bir de neydi buranın adı la?
Ee, mama bir şey, mama mıydı?
Telefon.
Şurada.
Telefonda yazıyor. Adını da unuttuk. Yani beyin çalışmıyor ki artık. Uykusuzluktan, yorgunluktan. Değil mi?
Biraz, biraz bir tık. Bir tık. Ee, şurada herhalde değil mi? Şunlardan hangisiydi? Şunlardan değil mi? Şu, şu mail değil mi? Tipi buradakiler gibi değildi ya.
M V monogram. Monogram ha. M V monogram.
Bir arkada falan mı acaba? Şurada bir şeyler var.
Dizgah üç.
Onu yaparsan tamam.
Ha, start mı? Tamam.
Auf Novosadski Put nach Nordwesten Richtung Svetog Safe starten.
Buraya gideceğiz. Ve şuraya bakıyoruz. Demek ki döneceğiz.
Evet. Onun için orayı gösteriyor.
Bu bizi bu bizi e, ilerilere milerilere şey yapmaya çalışıyor. Biz buradan döneceğiz böyle. Ondan sonra buradan da sağ mı?
Bu kaldı böyle.
Rechts abbiegen auf Karadusana.
Bizim uykumuz açıldı. Öyle düşün. Uyku uyku kalmadı. beş yüz metre sonra sap diyor.
Nach fünfhundert Metern links abbiegen.
Burada.
Buradan.
Evet, burada. Nereye geldik dayı?
Dem Streckenverlauf vier Kilometer folgen.
Buradan diyorum. Evet buradan. Ya yollar biliyor ya. <laughs>
Buralıyım abi ben. <laughs> Aşağı in diyeceğim. Karşıdan da araba geliyor.
Oğlum bu saatte eviniz yok mu sizin ya?
Yok, herkes dışarıda dedim ya. Bir de sokakta on bir olmuş. Hala geziyorlar.
Burada yavaş yavaş gidiyor. Demek ki yol kötü yani, biliyor.
Yavaş git sen de canım.
Önce tekrar bizi o tarafa doğru götürüyor. E, yola doğru.
Buradan mı?
Ya tren yolu gibi bir şey lan bu. Geç buradan çabuk. Bence.
Çabuk diyor.
<laughs> Ne bileyim bir şeyler.
Allah'ım ya.
Korkunç bir yer. <laughs> Orada bir şey, bu kırmızı ışıklı bir şey var. Tren midir nedir? Ha. Burada kafa çekme yeri midir nedir, bir şarkı türkü sesleri <laughs> geliyor.
Buradan, buradan mı gireceğiz?
Yok öyle gideceğim öyle.
Burası ev la.
Burada bir kafa çekiyorlar. Burası şey gibi bir şey. Eğlence evi gibi bir yer. Böyle bir. Abi tabii biz çok yanlış geldiğimiz için bizi tekrar oraya geri götürüyor büyük ihtimalle. Kestirmeden götürüyor ama kestirmese daha iyiydi belki.
Gösterme de gösterme.
Burada Sırplar keser bizi. <laughs> Aman.
Tamam mı?
Böyle zaten yol devam ediyor. Dönüş yok da yol devam ediyor.
Ama araba yıkama yeri var bak.
Bu tarafta da var. Bir sürü bir araba yıkama yerleri. Aynı yer mi lan yoksa bu?
Maceranın dibi. Anlatırsın artık hayırları bunu.
Anlatırım. Ee, yaklaştık sapacağın yere.
Links abbiegen auf Budovarska.
Oradan sapacağım.
Nereden?
Burada yol var bak.
Yol mu?
Evet.
Nach vierhundert Metern rechts abbiegen auf Grobeljanska.
Şu benzemiyor ama.
Yol değil iş. Ortalarsan belki kurtarır.
Hı?
Hmm. İleriden de üç yüz elli metre sonra tekrar <clears throat> sağ. <clears throat> Boğazım gitti. Hmm. Anam çok değişik yerler buralar. Nerelere geldik? Abicim bunlar Fatih Sırplar.
Şaka mı bu ya?
<laughs> Yok bir yola çıkartacak bizi. Orada arabalar geçiyor. Büyük ihtimalle öyle bir şeye çıkacağız. Daha işlek bir yerlere çıkacağız. Ümidim var.
Bana şaka gibi geliyor.
Yok ya.
Burası.
Hmm.
Çok zengin, zengin bir yerde değil gibi.
Nach zweihundert Metern erreichst du das Ziel.
Geldik diyor. Azıcık daha ileride. iki yüz metre ileride diyor.
Burası nasıl bir otel ya? Emin misin sen buranın otel olduğuna? <laughs>
Burayı böyle döneceğiz. Bilmiyorum, hala ümitliyim. Ya da yol bitti, ormanda kaldık. Yani sen nereye işaretledin acaba? <laughs> Biraz daha gidiyoruz. Burası bildiğin ormana geldik galiba.
Bir de araba geliyor. Nasıl sığacağız oğlum biz? Burası tek kişilik yol.
Hmm. Geçti kenara.
Benim kaçacak bir yerim yok. Kusura bakma. Var mı ya?
Anladı bizim ne <laughs> şey olduğumuzu anladı.
Kro.
Aman dikkat, çukur var.
Nasıl burası dokuz iki almış ya? Bizi kandırıyor bunlar ya. Sırp üçkağıtçılığına geldik.
Du hast das Ziel erreicht.
Kesin Sırp üçkağıtçılığına uğradık.
Burada diyor da burada biraz daha şurası olacak.
Burası MEZARLIK lan.
Mezarlığa mı geldik? İnanmıyorum. <laughs> Burası değil mi? Burası MEZARLIK mı? Yok lan, bura otel işte ya. Otel burası bak. Ya da MEZARLIK.
Devam gelecek bablamd.